Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa.
Herkese merhaba, ben Gamze.
Bugün arkadaşlar YouTube bünyesinde çekilmemiş olan, yapılmamış olan bir video yapmayı planladık. Manto Carlo arkadaşımızın yorumlarda belirttiğim, hatta süper teşekkürle bize teşekkür ettiği için Beta Tea'yi önermiş. Biz de onu kırmadık, Beta Tea'yi temin ettik. Biraz tabii zor oldu internetten temin etmemiz, doğru mu?
Doğru, biraz zor bulduk.
Bir de bir e, yorum atan arkadaş daha vardı. O da Karali Karali diye üstüne bastırmış, mutlaka dene diye. Onu da kırmadık. Bakalım Karali'nin Premium Filiz çayıyla Beta Tea Selected Kalite, yani Beta Tea seçilmiş kalite adında siyah Ceylon çayını deneyeceğiz. Bunları denemeden önce size biraz hem sohbet mahiyetinde hem de böyle birlikte güzel vakit geçirelim diye bazı bilgiler anlatacağım. Biz videoya başlamadan önce çayınızı demleyin, masanızı kurun, ayaklarınızı uzatın ve size vereceğimiz bu bilgileri gerçekten internet sitelerinde gezerek derledim. Güzel bir araştırma yaptığımı düşünüyorum. Sen Beta Tea markasını daha önceden biliyor muydun?
Biliyorum.
Nereden biliyorsun mesela?
Kim marketten mi almıştık? Yeni çıktığı zaman. Normal çayıydı, o normal siyah çayıydı.
Hı hı.
Ee, ve bergamotluydu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam.
Yüksek tepelerde.
Yani tam senin kadar net hatırlayamıyorum çay konusunda. Ee, ama orada bir içmiştik, hoşumuza gitmişti. Ama daha sonradan denemedik. Yani bunu ilk defa görüyorum.
Beta Tea Selected Quality adında böyle bir çay çıkarmış piyasaya. Beta Tea bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Adana'da kurulmuş Beta Tea firması. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Beta Tea diye kurulmamış ama Beta Gıda diye kurulmuş.
Hmm.
Daha sonrasında yanlış hatırlamıyorsam doksan üç yılında pazara girmiş. Fakat Beta Tea markası Adana'da kurulmuş dediğim gibi. Fakat daha sonrasında doksanlı yılların başlarında Sovyetler Birliği dağılıyor ya.
Hı hı.
Dağıldıktan sonra Azerbaycan başta olmak üzere Türkmenistan, Tacikistan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Rusya ve Irak ülkelerinin pazarına girmiş bu çay.
Hmm.
Ve hatta Türkiye'ye ilk defa yurt dışından çay ithal eden bir firmaymış bu. Zaten bu Ceylon Sri Lanka çayı. Menşei Sri Lanka.
Evet, yazıyor orada.
Aynı zamanda da Türkiye'den ilk defa başka ülkelere dağıtım yapan bir, pazarına giren bir çay olmuş bu. Amaçları da dünya genelindeki beş tane çay firmasının olabilmekmiş, yani en kaliteli beş firması olabilmekmiş.
Hadi ya.
Türk çaylarını dünya çapında tanıtmakmış esas amaçları. Bu arada o ülkelerden bizi izleyen varsa pazarlarında olup olmadıklarını bize yorumlarda belirtsinler. Gerçekten de e, Azerbaycanlı Türkler bu konuda çok e, biliyorlar yani bu çayın ne olduğunu aslında.
Vallahi çok iyi olur.
Hatta Beta Tea markası benim daha önceden başka firmalar zannettiğim markaları da üretmiş Ceylonlarını.
Hadi ya.
Mesela tabii şampiyon markanın Bayce, Hovhat gibi dünya çapındaki Ceylon markaları da bu bünyesinde barındırmış. Daha sonrasında Benuta, Betoka Fifo, Huawei, Beta Belita, Bon Vivant, Fungi gibi markaları da üretmiş. Ya ben normalde Çaykurcuyum zaten.
Evet.
Hani sürekli Çaykur serilerini içerim, beğenirim, çok methederim. Çünkü gerçekten beğenmediğim çay söylemem. Beğenmediğim çay derim yani, içmeyin. Güzel değil derim yani. Bu çay Çaykur'da olsa fark etmez.
Aynen ki Dedikti.
Ama e, bu çay gerçekten çok kaliteli olduğunu iddia ediyor. Kendi sitesinde şöyle bir şey demiş. Kendisi güçlü bir aromaya sahipmiş. Sri Lanka'nın eşsiz çay yapraklarından elde edilen kokusuyla, yoğun kızıl demi ve tadıyla gerçek bir çay içmek isteyenlerin tercihiymiş. Yani sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Yani, yani ya senin okuduğun şeylere karşı, söylediğin bilgilere karşı beklentimi yükseltti.
Beklentilerimizi bayağı yükseltti yani.
Ama yani senin dediğine göre bu aslında eski bir firmaymış.
Ya tabii yetmiş sekizden bu yana.
Ben şurada dört ben dört beş senelik bir firmadır diye düşünüyordum, ne yalan söyleyeyim. Çünkü hiç yani işte o Beta Tea'nin dediğim gibi normal siyah çayını alana kadar ben hiç Beta Tea diye bir marka görmedim. Marketlerde de görmedim. Yani bilmiyorum, çok şaşırdım.
Ya
Türkiye'de dışarıya çay veren, çay e, ihraç eden ilk firma olması falan. Gerçekten şaşırdım yani bilgilere.
ben bu bıçakla kendimi bir gün yaralayacağım ama adamlar açma şeyi koymuşlar.
Ben şey yapayım mı?
Şurada. Fakat aklıma gelmiyor, bıçakla dürtmek zorunda kalıyorum ya. Şuradan açacağım, bir taraftan da muhabbet edeceğim seninle.
Ben açabilirim.
Yani şey diyorum, beklentilerimizi çok üstlere çıkarttı.
Evet.
Çünkü fiyatı gerçekten çok yüksek. Trendyol'da altı yüz kırk bir liraya satın aldım ben bunu. Yarım kilo bu. Öbürü onun fiyatının beş katı bu. Tam beş katı. yüz kırk bir lira bu.
Çok, evet. Fiyat olarak da çok
Yani ona göre baktığımızda çok yüksek yani. O yüzden de beklentilerimizi bayağı üst tut- tutuyoruz ister istemez.
yüksek. Evet.
Ama objektif olacağız yani. Tarafsız olacağız.
E, kutulaması Ahmet Tea gibi. Fark ettin mi? Yani kutusu Ahmet Tea'ye benziyor.
Biraz Ahmet T'ye benziyor. Ama şöyle baktığımda evet. Ceylonların genel yapısı bu, bu şekilde herhalde. Helal yazısı da yazmışlar buraya. altı kişilik bir demlik için bir çorba kaşığı yeterli diyor üzerinde. Yani ona göre demleyeceğiz.
Ya, ya valla sen bilgi verdikçe şaşırıyorum.
Şöyle güzel bir janjanlı.
<laughs> Paketini yapmıştım.
Zaten janjan o da mesela premium. Premium şey demek yani birinci, en iyisi demek. O da janjanlı, bu da yani janjanlar havada uçuşuyor.
Aynen.
İkisi de en iyi şeyleri çıkarmış. Bu arada Kareli'den de bahsedeyim kısaca.
Gösterişli.
Onu bir uzatsana bana. Kareli markası da tamamen yerli bir marka. Mustafa Kareli diye birisinin firma sahibi.
Karadeniz'den herhalde bu.
Karadeniz'in çayı. Baktığımız zaman da fabrikası falan da Trabzon'da. Şey, Rize'de, özür dilerim.
Ya benim hoşuma giden bu Kareli'nin paketindeki şu detay. Yani bu cırt cırt olayı var ya.
Evet. Bu çok önemli.
Yani ben buna bayıldım. Eğer olur da işte videomuz böyle çay üreticisine, fabrika sahibi birilerine denk gelirse ya da en azından orada çalışanlara denk gelirse bunu gerçekten bir fikir olarak versinler yani. Diğer türlü bizim için çok zor oluyor bu çay paketlerini tekrar işte böyle ağzını dürüp dürüp saklamak çok zor oluyor ve ziyan oluyor.
Ya zaten şunu bir kere açtıktan sonra içinden tekrar demleyeceğin zaman dökmeyen adama madalya vermek lazım. Çünkü gerçekten çok zor.
Aynen öyle.
Kaşık takılıyor, bir şey takılıyor.
Evet.
Sonra bunu saklayacağın zaman illa yan düşüyor, içinden dökülüyor. Ama böyle kilitli olursa daha rahat oluyor, daha güzel oluyor.
Tabii ki de. Ya ben buna bayıldım.
Kilitliyorsunuz, kullanıyorsunuz.
Yani. Bunu yapan Karali firmasını tebrik ederim.
Evet.
Yani adamlar gerçekten güzel bir iş çıkarmışlar.
Vallahi ben de tebrik ediyorum.
Onun haricinde bir de Beta Tea daha sonradan Trabzon'da bir tane fabrika satın almış. Oradan da üretim yapıyormuş. Beta Tea'nin zaten bir Kızıldem'dir, işte Yüksek Tepeler'dir, farklı farklı çay markaları var, çeşitleri var. Karali'nin de kendine göre farklı farklı çay çeşitleri var. Sloganı zaten çayın Krali. Bakalım hangisi? İki yiğit çıktı meydana, ikisi de birbirinden merdane derler. Toz çayla Ceylon çayın kıyaslamasını yapacağım. İkisi de premium, ikisi de seçilmiş kaliteymiş. İkisini de deneyeceğiz bakalım. Şimdi öncelikle soğuk su testi yapalım. Bakalım bir gıda boyası gibi bizi kıllandıracak bir durum var mı? Sonra çöp miktarlarına bakıp elek testi yapalım.
Bakalım hemen.
Ondan sonra da aynen.
Sonra da demleyip bir güzel içelim. <laughs> Tadına bakalım. Ve şöyle göstereyim.
Ben de şöyle bir açayım şurayı.
Paketi tekrar kilitledim.
Oo. Şuna bakar mısın?
Aa, çok güzel. İnce kıyım ama uzun.
İnce kıyım ama uzunlamasına. Yani şöyle görebiliyorsanız eğer.
Evet, güzel. Bir kokusuna bakabilir miyim onun?
Az daha ekrandan kokusuna bakın diyecektim. İnşallah o teknoloji de çıkar da. Ben çok koku alamadım. Hafif kınamsı. Öyle çok aromatik ağır bir kokusu yok. Kokusu yani.
Öyle ağır değil, evet, kokusu.
Bazı şeyler demdeyken çok güzel kokusu çıkıyor. Bazıları da içerken çıkıyor. Tatlı kaşığı mı çay kaşığı mı?
Çay kaşığı koydum.
Bir tane attım değil mi?
Hı hı, evet.
Şöyle.
Evet.
Ben de aynı şekilde bırakıyorum. Tamam. Lan çay o kadar pahalı yapmışlar ki. Ben çay firmalarına şunu da söylemek istiyorum. Beni kimse yanlış anlamasın. Kimse de linçlemesin. Çay firmaları çay tarlalarındaki emekçilerden tüccarlar vasıtasıyla üstüne üç beş kat koyup fabrikalarını alıyorlar. Üstüne üç beş kat koyup nakliyelerini yapıp satıyorlar marketlere. Yani şu çay altı yüz küsür lira olması çok fazla. Hadi bu Sri Lanka'dan gelmiş, tamam. Ama bunun diğer markaları da çok fazla böyle uygun değil. Şöyle bir algı var bizde. Ne kadar çok para verirsen o kadar kaliteli. Ne kadar çok ücret ödersen o kadar iyi hizmet alırsın gibi bir algı var. Ama öyle bir şey yok. Mesela bak ben sizin için araştırdım. Ben diyorum ya para fakirden kazanılır diye. Çok doğru bir şey bu. Niye? Fiat markası var ya, araba markası. bir nokta doksan dört milyar euro kar elde etmiş. Ferrari bir nokta yirmi beş milyar euro kar etmiş. Volkswagen on dokuz milyar euro kar etmiş. Yani demek ki Volkswagen Ferrari'nin on katı daha fazla kar etmiş.
E tabii.
Niye? Ama Ferrari çok kaliteli, çok pahalı. Ama işte o kadar kar, kar edememiş. Niye? Çünkü adam Volkswagen parayı fakirlerden kazanmış. Bu sebeple bir şey üretirken o pahalı diye saldırmak doğru değil.
Her ya uygununu bulmak doğru da şöyle bir şey var de her pahalı şey kaliteli diye de bir şey yok.
Uygununu bulmak doğru.
Yani bakıyorsun çok pahalı, işte paketi cancanlı, şöyledir böyledir falan ama kullanıyorsun veya da yiyorsun içiyorsun, verdiğin paraya değmiyor. Bu çok nadir oluyor ama olanlar da var yani sonuçta.
Şimdi mesela bak sen mesela iPhone kullanıyorsun.
Evet.
Ben başka marka kullanıyorum. Senin aldığın hizmetin daha fazlasını alıyorum ben aslında. Niye?
Doğru.
Çünkü sen hafızada sorun yaşıyorsun. En ufak şeyde bilgisayara yükleyemiyorsun. Sonuçta bunlar bir hizmet. Sen bu hizmetleri karşılattıramıyorsun kendi çapında. Ama verdiğim para benim telefonumun beş katı. Ama ben benim telefonumda şarjım da uzun gidiyor. E, yani hafızam da geniş. Sadece nasıl söyleyeyim böyle çok spesifik özellikler vermiş. İşte kameranın güzel olması, işte ne bileyim telefonun uzun süreli kullanılması, işte çok arıza yapmaması gibi.
Ya ben şöyle söyleyeyim. Android telefonları işte istediğin her bilgisayara işte bir şarj aleti kablosuyla takıp da işte bir aktarım yapabiliyorsun. Telefondan bilgisayara ya da bilgisayardan telefona. Dediğim gibi bu iPhone'larda çok zor. Anca işte iCloud olması gerekiyor falan ama bu tamamen iPhone'un işte güvenlikli bir telefon algısı yaratmasından dolayı. Çünkü çok güvenli.
Bu arada elek testi yapacağız. Onlar soğuk suda şeyini çıkarırken ben de şöyle bir sallayayım. Şu şık şık sesini çok seviyorum.
Hiç toz yok ki.
Toz yok. Döküyorum direkt.
Mis gibi.
Sen de oradan atıp sallarsan ben de bu arada bunu göstereyim arkadaşlara. Şöyle. Bakın. Hiçbir tane çay çöpü ya da değişik bir e, şey göremiyoruz. Değişik bir madde göremiyoruz yani. Bu gayet başarılı, güzel. Beta Tea Selected kalite, yani seçilmiş kalite dediği çayından adam koymuş yani demiş ben pahalıyım ama demiş böyle bir şeyim var. Bakalım, ben içmeden yorum yapmam. Parası da benim için hiç önemli değil. Tadı güzel olduktan sonra belki Karali bunu tokatlayacak yani. Bilemem.
Ya ben şöyle bir şey söylemek istiyorum hani videoyu izleyen arkadaşlara. Biz hani böyle işte şuna şu kadar para verdik, buna bu kadar para verdik diye söylüyoruz işte çayları. Şu yanlış anlaşılmasın. Hani biz verdiğimiz paradan değiliz. Şöyle söyleyeyim, biz sevdiğimiz, beğendiğimiz bir yiyecek içecek olsun, biz kırk kırk beş kilometre yol gittiğimizi biliriz yani.
Ya öyle ama şimdi bunu her zaman söylüyorum daha doğrusu. Bu bugünlük bir şey değil. Para ne kadar verirsen ver, ne kadar ödersen öde, illaki insanı etkileyen bir şey.
Tabii canım.
Yani şöyle söyleyeyim. Mesela bir tane çay var. Beyaz çay denilen bir çay. O çay mağazasını gezdiğimde gördüm.
Hı hı.
Ya şu kadarcığı, bak bu kadarcığı üç yüz lira beş yüz lira. Şimdi onun ben kilosunu da araştırdım.
Şu.
Adana'da satılıyormuş. otuz bin liraymış kilosu.
Hı hı.
Şimdi ben bunu nasıl alıp içeyim? Yani tamam bir şey için otuz kilometre kırk kilometre gidiyorum. Parasını acımıyorum. Ama tozu bu arada çok fazla çıkmadı, az çıktı.
Tozu biraz çıktı Karali'nin.
Ve içinde de hiçbir şekilde çay çöpü yok.
Çöp yok.
Bakın Karali diyor ki ben çayın kralıyım diyor. Buraya kadar böyle diyor. En son artık testini ne yapacağız? Tadım testini. Renk olarak baktığımızda da o paketin önünden biraz çeker misin? Sarıya şimdi etkiliyor ne kadar da olsa. Şöyle şu tarafa al istersen yanıma. Heh. Bu Karali, bu da Beta Tea. Bu Ceylon, bu normal dökme çay. İkisinin arasındaki renk farkı bu şekilde. Ama ikisi de gıda boyası olmadığı belli yani.
Aynen öyle.
Seylonlar biraz kalın kesim olduğu için bu, bu şekilde yani tozları çok fazla olmadığı için, hatta hiç olmadığı için böyle bir renk vermesi çok normal.
İkisi de çok iyi.
Yanlış anlaşılma olmasın. Yani demek istediğim otuz bin liralık olan bu beyaz çayı gerçekten denemek istiyorum. En azından o kadar özelliğini okudum ki beyaz çayın kansere bile etkisi varmış.
Evet.
Kolon kanserine diyor etkisi var diyor, yani iyi yönde. E, bağışıklık sistemini güçlendiriyor diyor. Temin ettiğimde kesinlikle deneyeceğim yani.
Şimdi ben sana şöyle bir şey diyeyim. Hani sen bana diyorsun ya yine iksir yaptım falan diye. Ben böyle işte birkaç tane poşet çayı demliyorum bitki çaylarından falan. O demlediğim o poşet çayların içerisinde beyaz çay da var. Sadesi de var, portakallısı falan da var. E ben tabii ki de onun hani şey böyle dökme çay gibi değil de işte poşet çay olanını kullanıyorum. O da büyük ihtimalle o Çaykur mağazasındaki abinin dediği vardı ya hani işte o poşet çayları çayın tozundan yapıyorlar falan diye.
He, onun söylediğin çok iyi oldu.
Belki de benim o demlediğim o beyaz çayı da o beyaz çayın tozundan hani yaparak, paketleyerek o poşeti elde ettim.
Hı hı. Olabilir. Şimdi o konuya çok güzel değindin gerçekten bak. Aşırı derecede tam istediğim şeydi. Arkadaşlar poşet çay diye aldıklarımız, uzmanıyla görüştüm yani. Hani şu e, dökülen çay parçaları var ya, tozları. Bu çay tozlarından fabrika şey olmasın diye, çöpe gitmesin diye onları poşetleyip bu da bizim poşet çayımız diyormuş yani, anladınız mı?
Evet.
Yani adamlar diyor ki özel şirketler diyor, Çaykur hariç ha. Diyor ki bak ben diyor Çaykur'u övdüğüm için söylemiyorum diyor. Çaykur bunu yapmıyor diyor ama diğer özel firmalar diyor. Böyle diyor hani sineğin yağını sıkarsın da onun da bir şeylerini alırsın da yine onu da paraya çevirirsin ya. Onlar onu yapıyormuş. Diyor ki her şeyden kar etmeye çalışıyorlar diyor. İçine diyor çay çöpü karıştıran da var diyor. Bakın kimseyi suçlamıyorum. Duyduklarımı söylüyorum. Üzerine alınmak isteyen firma varsa alınsın. Hiç önemli değil. Ama bazı firmalar varmış. Çaykur haricindeki firmalar. Çay çöpleri çok fazla çıkıyormuş. İçine çay çöpü atarak gramajlarını yükseltiyorlarmış. Ondan sonra paketlerin üstlerine böyle Çaykur amblemi çakıyorlarmış. Daha söylediği o kadar çok e, iddialar var ki. Ben bunları tabii hepsini söyleyemeyeceğim. Sonuçta resmi olarak gerçek bir elimde veri yok. Ama olur da ileride çıkarsa bir veri, o zaman böyle çatır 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 konuşurum yani. Sadece bunlar iddia. Mesela e, Karali'nin bu çayını içtim. Ben size şöyle söyleyeyim. Trabzon'a gittim geldim yani. Karadeniz'e gittim geldim. Gerçekten bak ya, gözlerimi kapattım, çay bahçesinde koşuyormuşum gibi hissettim yani kendimi. Adamlar hakikaten çok güzel çay yapmışlar. Bana bunu tavsiye eden arkadaşa da teşekkür ederim. Vallahi dört gündür beş gündür bunu içiyorum. Tamam diğer çaylardan da içiyorum ama bu bana birazcık böyle şey yumuşak bir içim geldi. Yumuşak böyle kendine has e, karakterize bir kokusu var.
Evet.
Öyle bir eften püften bir koku değil yani.
Tadı da öyle.
Gerçekten ben çay içiyorum diyen adamın şunu alıp bir denemesi lazım yani.
Yani vallahi benim de hoşuma gitti ya. Öyle çok böyle acı bir tat yok. Demini de çok güzel veriyor. Hani az bir şey koysan da yine güzel bir dem veriyor. Hatta hatırlarsanız şöyle söyleyeyim.
Ee, benim seksen iki yaşındaki anneanneme bu e, Karali'nin çayını demleyip verdi eşim.
<laughs> Evet.
O bile fark etti yani farklı bir çay olduğunu.
O e, mesela genelde hep Çaykur içiliyor ya, hani sizler de biliyorsunuz. E, genelde hep Çaykur tiryaki, Çaykur turist falan filan. Anneannesine demledim bunu. Bir bardak verdim. Öyle lafa da tuttum, konuşuyoruz. Bir yudum aldı. Sonra biraz daha konuştu. Bir ikinci yudumu bir aldı. Dön dedi ya dedi. Oğlum dedi. Bunu hangi çay dedi ya? Bu ne dedi? O kadar korktum ki beğenmeyecek diye. Ne oldu anneanne dedim. Ya dedi çok dedi güzel bir kokusu var. Yumuşak. Bu dedi Seylon mu dedi ya? Yok dedim Seylon değil ama dedim Seylon'a mı yakın hissettim? Seylon'a yakın hissettim ben dedi. Çok da bilgili anneannesi. Hem yaşının tecrübesinin vermiş olduğu bilgi hem de kendi şahsi bilgisi gerçekten yüksek. Öyle deyince böyle bir sevindim. Aklımda direkt şey uyandı. Yani dedim ben bunu Seylon'la bir kıyaslamam lazım tat olarak. Ve e, bunu da zaten yani o kadar çok duydum ki sağdan soldan. Bunu denemem lazımdı yani. Şu zaman deneyeceğim, bu zaman deneyeceğim diye aklıma geldi. O arkadaşım bana söyledikten sonra tabii. O söylemeden hiç aklımda yoktu. Beta Tea'nin bu çayını bilmiyordum zaten.
O kadar çok denememizi istemiş ki o arkadaş işte süper teşekkür atmış. İki kere süper teşekkür atmış. Yani teşekkür ederim.
Evet.
Biz de ona çok teşekkür ediyoruz.
Biz de ona çok teşekkür ediyoruz ve biz de onu kırmayarak tabii ki hemen temin ettik.
<laughs>
Zaten temin etmemiz biraz uzun sürdü.
Evet.
Kargo, transfer olayları uzun sürdü. Sonrasında da zamanımız olmadı ama nasip bugüneymiş. Bakalım şimdi demleyelim. Demledikten sonra da yudumlar alırken tekrar devam edelim.
Olur.
Evet arkadaşlar, en sevdiğimiz bölüm olan tadım ve deneme testi için çaylarımızı aynı miktarda güzel bir şekilde aynı ortamda demledik. Benim beklentim dediğim gibi beta çayda çok yüksek. Kareli'nin tadını bildiğim için onunla kıyaslayacağım. Fiyat olarak da baktığımız zaman dediğim gibi bu bunun beş fiyat olarak. Gramaj aynı ama tabii bu seylan olduğu için onu da belirtmek istiyorum. Seylan, seylan çaylarında biraz daha az demle koca bir demliği demliyorsunuz. Ama diğer dökme çaylarda biraz daha fazla miktar koymanız gerekiyor. Herhalde bu da o yüzden uzun süreli gidecek olan olduğundan dolayı fiyatı da ona göre. Hemen önce kokusuna bakacağım. Merakla ve heyecanla. Ondan sonra da diğerine bakacağım. Sen de sırayla benden sonra bak, olur mu?
Olur olur.
Tamam. Bismillah. Kokusu bildiğimiz Seylan çayı. Ben daha önceden içtim çünkü Güneydoğu bölgesinde, Doğu bölgesinde ve Doğu Akdeniz bölgesinde bizzat oralarda içtim kahvelerde. Şimdi bunu da kokladım, aynı. Şimdi tadına bakıyorum. Buruk tadı diğer seylanlara göre biraz daha ağır. Biraz nasıl diyeyim, acı demeyeyim de böyle buruk tadı biraz daha yoğun. Çay tadı biraz daha yoğun. Kokusu da güzel.
Rengi de güzel bu arada. Ben daha tadına bakmadım.
Dem rengi de güzel. Bu arada demledikten sonra şöyle parçalar çayın içinde oluyor ya. Onun için Ramazan abi, çay kurbağasını işleten kişi şey dedi. Onu dedi tükürme atma ye dedi yani ağzına geldiyse dedi. Çünkü kolesterolü dedi olumlu yönde etkiliyor dedi. Yani kolesterolü düşürme özelliği varmış. Demi gerçekten güzel. Çayın tadı da güzel. Bir daha deneyeceğim.
Arkadaşlar güzel, ben şimdi güzele güzel derim. Kötüye kötü derim. Şunu da deneyeceğim şimdi arkasına ve kıyaslama yapacağım. İnanın arkadaşlar ikisi de çay bitkisinden elde ediliyor. Ama Karali Premium ya benim bambaşka bir hoşuma gitti ya. Yani şimdi Seylan kategorisinde bu iyi bir çay. Bir şey demiyorum ama dökme çayının da Seylan'la harmanlanması gibi yani bu. Sanki dökmeyle Seylan'ı birazcık harmanlamışlar, ortaya güzel bir şey çıkarmışlar gibi. Yani kokusu gerçekten çok hoşuma gitti. Lezzeti gerçekten çok hoşuma gitti. Ama bunu kötülemiyorum. Bu da sadece Seylan içenler için, yani sadece kaçak çay içenler için güzel bir çay. Yani kötü bir çay değil. Şimdi ben çok yoğun kaçak çay içmediğim için, çok yoğun bir Seylan çayı içmediğim için sadece böyle farklı markalardan denedim. O denemiş olduğum Seylanlara göre bu baya baya iyi onlara göre. Şimdi şundan bir daha alayım bir son kez. Güzel ya. Yani bu da güzel. Şu an ben bir şey diyemeyeceğim. Bir de sen dene. Etkilemeyeyim seni.
Bakayım. Bak, Beta Tea'nin kokusu çok hoşuma gitti benim.
Tadı nasıl?
Ya daha önce içtiğim Seylan çaylarına hiç benzemiyor tadı. Farklı bir böyle bir aroma mı var acaba içinde? Bir şey var sanki.
Yo, içinde aroma yok.
Çok güzel ya. Sanki başka bir bitki varmış gibi içinde.
İç.
Neye benzettim biliyor musun? Hatırımda kalan çaylardan. Benim kendi dedemlerin demlediği bir Seylan çayı var. Ona çok benzettim. Tadını da kokusunu da ona çok benzettim. Acaba onlar bunu mu kullanıyor? Hiç bakmadım da hangi çayı kullanıyorlar.
Ya bunu temin etmek biraz zor. Yani internetten de dedenin alacağını zannetmiyorum.
Yok canım. <laughs> Kaç yaşında adam?
Yani büyük büyük ihtimalle yani ya markette falan denk gelmiştir ya da yani hediye olarak gelmiş olabilir. Başka türlü olamaz. O nasıl?
Yani şöyle söyleyeyim, bu zaten normal hani dökme çaylara göre mükemmel bir çay. Bu çok güzel, içimi yumuşak, acılığı yok, kokusu falan güzel.
Ar-
Ama şöyle söyleyeyim, ben önce bu Beta Tea'yi içtim ya.
Hı hı.
Ardından bunu içince bu acayip hafif kaldı.
Ya ben şöyle bir biraz daha deneyeceğim.
Yani
Çünkü bu birazcık insanı biraz şey yapıyor.
ben Beta Tea'yi beğendim ya, evet.
İçmeye teşvik ediyor. Böyle sanki rahatlatıcı bir özelliği var gibi. Ben bir kere daha içeceğim. Hem de tadına bakacağım.
Ya benim damak tadım, yani damağımda çok farklı bir tat bıraktı Beta Tea.
Arkadaşlar Beta Tea Selected Quality dediği, yani seçilmiş kalite olan bu çayını gönül rahatlığıyla söylediği fiyattan alabilirsiniz. Dandik bir çay değil.
Gerçekten değil.
Ee, ilk başlarda çok anlayamıyorsunuz ama ortalara doğru geldikçe, bardağın ince beline doğru geldikçe biraz daha tadı hoşunuza gidiyor. O yüzden tavsiye ediyorum. Bir yudum daha alıp sonra şuna geçeceğim. Büyük ihtimalle buna devam ederim gibi geliyor. Bir de buna bakıyorum. Bu da Seylan çayı içmeyen, yani ben kaçak çay içmiyorum, alışkın değilim diyenlerin dökme çay olarak almak istediği bir çay modeli. Almak istiyorsa bundan alsın. Çünkü bunun içimi hem hafif hem aroması çok güzel. Yani ben şu anda bu ikisini de tavsiye eden arkadaşları tebrik etmek istiyorum. Çünkü ikisi de nokta atış yapmışlar.
Evet. İkisi de damak zevkine güveniyormuş yani.
Yani İkisi de, de bu yorumlarda ikisini de belirten, yani bir arkadaşımız Karali Karali diye söylemiş. Bir arkadaşımız da Beta Tea Beta Tea diye söylemiş. Yani deneyin diye. Onu söyleyenler gerçekten damakları kuvvetli. Yani buradan onu, onların ikisini de tebrik ediyorum. Sayenizde biz de iki tane çay denemiş olduk. İki çayın da tadına bakmış olduk.
Evet.
Size gerçek manada teşekkür ediyorum. Bundan sonraki dökme çaylarda bunu tercih edeceğim. Hani soruyorsunuz ya, ya büyük ihtimalle bunu tercih edeceğim. Ceylon'larda da büyük ihtimalle bunu deneyeceğim. Çünkü bende şöyle bir özellik var. Sizde de var mı bilmiyorum ama ben bir çaya başladığım zaman çayın paketi yarıya aşağı doğru inmeye başlayınca ben artık ona alışıyorum. Alıştığım için de tam böyle bundan mesela ilk buralardayken falan diyorum ki ya hoşuma gitmedi, iyi değil diyorum. Çay dibe doğru gidince bitince yine aynısından alıyorum.
<laughs> Bağımlılık yapıyor.
Çünkü ona, o, ona, ona çünkü alışıyor insan. Aynı bu şey gibi. Sen şimdi içmediğin için bilmiyorsun da mesela sigara içen bir insan parlament içiyorsa parlament içer. Ona uzun Samsun içiremez. Adam Winston içiyorsa Winston içer. Yani bunlar da kendi arasında sarı filtreli, beyaz filtreli diye ayırmışlar. O da öyle. Yani bu da Ceylon içen Ceylon içer.
Ya şimdi ben şöyle söyleyeyim. Biz hani hep Çaykur Tiryaki'den gittik ya veya işte ne bileyim başka bir marka çay dedik ama geri dönüşümüz yine hep Çaykur Tiryaki oldu falan.
Evet.
Ama dökme çaylarda Çaykur Tiryaki haricinde geri dönebileceğim bir çay bu yani.
Ya ben Çaykur Tiryaki şey gibi algılıyorum ya. Nirengi noktası.
Ya çok güzel bir çay ya.
Yani Çaykur Tiryaki nirengi, çaydaki nire, nirengi noktası. Ona göre iyi çaylar elbette var. Ona göre kötü çaylar elbette var. O bir çizgi.
Ya tabii ki ama biz senden dolayı, senin çok çay sevmenden dolayı biz çok farklı çaylar içtik. Farklı markaların farklı çaylarını içtik. Yani ama dönüşümüz hep o Çaykur Tiryaki oldu. Eninde sonunda gittik biz o Çaykur Tiryaki'yi aldık. Ama onun haricinde ben artık Kareli'nin bu işte premium filiz çayını alırım. Almanı isterim. Çünkü gerçekten çok güzel. Bu dökme çaylarda bu çok güzel. Ama dediğim gibi bu Beta Tea'nin Ceylon çayında ben çok farklı bir tat ve koku aldım.
Ya bu birazcık şey ya, uzak doğu çayına da benziyor. Ya diyeceğim ama zaten Sri Lanka çayı. Yani uzak doğu çayı <laughs> zaten.
Uzak Doğu. <laughs> Ya
Yani pek alışılmışlık bir yerli tat yok.
şöyle söyleyeyim, bu gün tabağıyla içilecek çay, hafif gün tabağıyla bildiğin, hani pastadır, sarmadır, börektir, aynen.
Oo evet, aynen aynen. Kısırı, poğaçası. Yanında hemen.
Bu çay da bildiğin karpuz, peynir böyle gömeceksin yanında böyle. Çünkü çayın tadı ağır ya, karpuzun işte hafif tatlı tadıyla bastıracaksın onu.
Vallahi arkadaşlar bu arada size de söyleyeyim. Bu çayı gömmek isteyeni gömdürmem. Hakikaten kaliteli. Adam konuşturmuş. Bu çayı da gömmek isteyeni gömdürmem. Bu da benim için şu anda kafamda bir yer etti. Ve bundan sonra da marketlerde bunu görürsem alacağım.
Biz ikisini de çok beğendik.
Marketlerde göremezsem de internetten sipariş edeceğim. Bundan emin olabilirsiniz. Tabii bununla harmanlama yapmayı düşünüyorum. Yani bir kaşık bundan, dört kaşık da bundan olacak şekilde böyle ortaya güzel bir şey çıkaracağım. Eğer siz de beğenirseniz lütfen altlara yazabilirsiniz. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Ee, süper teşekkür eden arkadaşlara biz de teşekkür ediyoruz. Başka denemediğimiz, bilmediğimiz çay markaları, çaylar varsa yine yorumlarda belirtsinler.
Elimizden geldiğince tedarik edebilirsek deneriz.
Bu arada o bayiden aldığımız çay çeşitlerini de ilerleyen videolarda deneyeceğiz.
Onun evet. Ya ben özellikle de onları çok merak ediyorum. Çünkü Anadolu'ya ayrı bir yapmışlar.
Sana Ayasofya çayı yapacağım.
Evet, yani gerçekten onları çok merak ediyorum ben.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.